Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok basit, çok pratik ve çok kolay bir pasta yapacağız. beş on dakika içerisinde yapabileceğiniz bir pasta ve çok kolay, çok az malzeme ile yine kendiniz süslemelerinizi, kendiniz istediğinizi yapabileceğiniz her türlü. Ben bir paket bisküvi kullanıyorum. Bir paketin e, bisküvi, benim yarım paket sade, yarım paket kakaolu bisküvim kalmıştı. Onları kullanacağım. Yani totalde bir paket bisküvi kullanacağım, petibör. E, bir su bardağı süt kullanacağım. Bir paket krem şanti kullanacağım. Biliyorsunuz bir paketin içerisinde iki adet e, poşet çıkıyor. O poşetleri kullanacağım. E, yüz elli gramlık paketi benim paketim. Onu kullanacağım. Şimdi ilk olarak şöyle bisküvilerimizi kenara çekeceğim. Ve krem şantimizi hazırlayacağım. Zaten krem şanti hazırlamayı hepimiz biliyoruz nasıl hazırlanacağını. Sütümüzü kabımızın içerisine boşaltacağız. Paketleri boşaltacağız. Çırpacağız. Ve on on beş dakika kadar bir buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Krem şantimi ben buzluktan çıkarttım. Ee, bir tane bıçak yardımıyla şöyle hafiften karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bir tane tabağımıza bir süt alıyoruz birazcık. Bisküvilerimizi alalım hemen yanımıza. Malzemelerimizi alalım şöyle. Bir tane de boş bir tabak alıyoruz. Pastamızı onun içerisinde yapacağız. Hemen şöyle pastamızı aldık. Şimdi pastamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Pastamızı nasıl yapıyoruz? Dilerseniz hani birazcık daha çabuk olsun, hemen olsun diyorsanız eğer hafiften bu aldığımız sütün içerisine batırıp sadece arkasını önünü batırıyoruz. O kadar arkadaşlar. Üzerinde sakın bekletmeyin. İçerisine bir parça krem şanti alıyoruz şu şekilde. Bir parça krem şanti şöyle sürüyoruz. Ve diğer bisküvimizi hemen tekrar süte batırıyoruz şu şekilde. Üzerine hafiften şöyle bastırıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra tabağımıza koyuyoruz hemen. Daha sonra tekrar devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Tekrar süte batırıyoruz. İsterseniz süte batırmayabilirsiniz. Hani aa, kırılır bu şekilde olmaz yapamam diyorsanız süte batırmasanız da olur arkadaşlar. Ben süte batırmamın sebebi birazcık daha çabuk olsun, hızlı olsun diye şu şekilde yapıyoruz.
Tekrar hemen süte batırdığınız zaman normal sürede iki saat ya da üç saat dolapta beklemesi gerekirken bir saatte pastanız hazır. Hani acil bir misafir geldi, çayın suyunu koyayım, o arada da ufak tefek bir şeyler hazırlayayım derken pastanızı beş dakika içerisinde yapın. Ondan sonracığıma o diğer ne yapmak istiyorsanız onları yaparken pastanız zaten kendi kendine olacaktır. Bir saat zaten misafir gelecek, çayı demleyeceğiz derken bir saat öyle ya da böyle geçiyor. Bu arada hiç misafiriniz de beklemez. Hem de lezzetli bir pasta yemiş olur. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yaptım, bitirdim. Ee, üzerine biraz biraz krem şanti sürmeye başlamıştım ki videoyu çekmediğimi fark ettim. <laughs> Tam böyle bir tane koydum, şöyle sürüyordum. O ara baktım ki videoyu çekmiyorum. Ee, şöyle ki bu şekilde kalan krem şantinin hepsini üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, kaplama işlemi bu kadar. Krem şantiyi yeterince derecede kapladığımı düşünüyorum. Şimdi bir ufak tefek ee, şu kenarlarındaki krem şantileri dökülenleri, şu kenarlarındakileri bir temizleyeceğim. Daha sonra da buz, buzdolabına koyacağım. Bu arada elime de değmiş, kusura bakmayın. Ee, buzdolabına koyacağım. Buzdolabında bir iki saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, bisküvi pastamı yapmıştım. Dolaba atmıştım. Üzerine çikolata sosu yapacağım. Çikolata sosunu nasıl yapacağım? Yarım çay bardağı krema kullanacağım. Yarım çay bardağı kadar da damla çikolata kullanacağım. Şu an elimde damla çikolatam yok. Ben şu şekilde kare madlen çikolatalarım vardı. Onları kullanacağım. Bu da yine bir yarım çay bardağı kadar yeterli oluyor. Şimdi güzelce kremamızı böyle bir cezvemizin içerisine boşaltacağız. Bunu kısık ateşte ısıtacağız sadece hafiften. Sonra da üzerine çikolatalarımızı koyup güzelce eriteceğiz. Şimdi bu şekilde kremamızı ısıttık. İçerisine tek tek şöyle çikolatalarımı atacağım. Bir ikişer tane eriteceğim. Şöyle Şöyle atalım. Bütün çikolataları içine atalım. Güzel güzel yavaş yavaş eriyecek. Bunu eriyene kadar yavaş yavaş karıştır karıştır eriteceğiz. Damla çikolata olsa da buna göre daha çabuk erir. Bunlar bütün olduğu için biraz daha zor eriyecek ama eriyecekler. <laughs> Güzelce bunu karıştıra karıştıra sıcaklığıyla eriteceğiz. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzu bu şekilde erittik güzelce. Çok güzel oldu. Şimdi hemen pastamızı şöyle alalım yanımıza. Bu arada pastamın hafif ucundan <laughs> yenmiş gördüğünüz gibi. Eşim sağ olsun pastayı, bisküvi pastasını özellikle çok seviyor. O yüzden azıcık ucundan <laughs> yemiş. Şöyle yapayım. Hemen çikolata sosumu şöyle dökeceğim pastamın üzerine. Yani birazcık şöyle Hindistan cevizi kullanacağım. Şöyle ortasına doğru yapmak istiyorum bunu da. Biraz. Hatta şöyle biraz azalayım da çok çok doldurmak istemiyorum. Biraz süslemesini kafanıza göre nasıl istiyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde süsleyin arkadaşlar. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra şimdi şunu şu işlemi şöyle yapayım. Bir tık. Şu şekilde şöyle çapraz kesiyoruz. Hemen size görünüşünü göstermek istiyorum. Son hali şu şekilde. Ufak bir kesi daha atalım. Şu şekilde. Böyle çok güzel, harika, çok hoş bir görüntüyle şöyle bisküvi pastamız hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun.